Herkese merhaba. Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğretiyorum. Ekranda gördüğünüz akorlar çalıyorsunuz. Eğer siz isterseniz farklı bir versiyonu, daha kolay bir versiyonu ya da kendi istediğiniz bir versiyonu açıp yine anlatacağım şekilde çalabilirsiniz. Değişen tek şey akorlar olur. Şimdi akorların nasıl basıldığını göstereceğim. İlk akorum D M yani re minör. İşaret parmak birinci perde en alt telde, orta parmak ikinci perde, üçüncü tel, yüzük de üçüncü perde ikinci telde, bu kadar. Diğer akorum C yani do majör. İşaret parmak birinci perde ikinci tel, orta parmak ikinci perde dördüncü tel, yüzük de üçüncü perde beşinci telde, bu kadar. Diğer akorum G M yani sol minör. İşaret parmağım üçüncü perdede bara basılı, yüzük. Beşinci perde, beşinci tel, serçe donun bir altında. Ben bir de bununla orta parmakla işaret parmağımı destekliyorum. Şu şekilde. Daha rahat oluyor basması. Böyle. Diğer akorum A kare yani La diyez majör. İşaret parmağım birinci perdede barı basılı. Sadece en üst tele basmıyorum. Serçe parmak üçüncü perde, ikinci telde. Bakın bu ikinci telde. Bu onun bir üstünde, bu da onun bir üstünde. Böyle. Bu da birinci perdeye barı basılı. Sadece en üst tel yok. Bu şekilde. Evet, akorlar bu şekildeydi. Şimdi hemen arpej ve ritme geçeceğim. Arpejimizi veriyorum. Arpejimiz şu. altı, üç, iki, bir. Bu kadar. altı, üç, iki, bir. Bunu yazdım bir yere. Ben bir de şunu kullanacağım. altı, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki. altı, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Bir iniyorum. Çıkıyorum. Tekrar in çık. Sadece bu yok. altı, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Bunu da yazdım bir yere. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu kullanmak istemezseniz ne yapacağınızı da göstereceğim ayrıyetten. Bu kadar şimdi. Arpejlerimiz böyle. Şimdi ritmi gösteriyorum bakın. A, Y, Y, A, Y. Bu kadar. A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Orada hafif S var. Ona dikkat edin bakın. A, durdum hafif. Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Bunu da yazdım bir yere. Ben size bir ritim daha göstereceğim. Ya onu ya bunu kullanabilirsiniz. Bakın diğer, diğer ritim de bu. A, A, Y, Y, A, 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 Y. A, A, Y, Y, A, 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 Y. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, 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 yukarı. Tamam, bunu da yazdım bir yere. Nakaratta ya bunu ya diğer ritmi kullanabilirsiniz. Şimdi şarkıya geçiyorum. Şarkıyı görüyorsunuz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce arpej, sonra ritmi göstereceğim. Arpej çalarsak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Her akorda bir arpej atacağım. Ama şu G M'ler var ya, sarı renk işaretlediklerim Uzun arpej, diğerleri hep kısa arpej olacak. O yeşillerde de ne yapacağız biliyor musunuz? Vur çek vur çek. Yani A kare var ya orada. La diyez majör. Vur çek. C'de de vur çek. Yani şu beşinci tele vuruyorum. Tamam mı? La diyezdeyim. beşinci tele vuruyorum. Bakın bu bunda, bu bunda, bu bunda. Üçünü birden çekiyorum. beşe vur, çek, vur, çek. Tamam mı? O yeşillerde vur çek yapacağım. Şimdi anlayacaksınız bakın. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. D M'deyim. dört, üç, iki, bir, C, beş, üç, iki, bir, G B. altı, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Tamam mı? Böyle. Mantık böyle. Sarılarda o uzun arpej atıyorum. Ee, yeşillerde vur çek yapıyorum. Diğerlerinde hep kısa arpej. O uzun arpej atmak istemezseniz de şey yapın. Kısayı atın yine sarılarda. Susun. Şimdi söylerken, anlatırken anlayacaksınız. Önce söylemeden çalıyorum bakın. D M'deyim. dört, üç. Ha, sen şimdi altı, üç dedin. Niye dörde vuruyorsun derseniz de bu baş parmak akora göre ya dörtte ya beşte ya altıda duruyor ya, bu akora göre değişiyor. Bunun neye göre değiştiğini bilmiyorsanız arpej mantığı diye video çektim. Çok kısa anlattım. Onu dinleyebilirsiniz. İzlemek istemiyorsanız da bu videoda dikkatli izleyin. Bununla da söylüyorum zaten. Bakın şimdi söylemeden çalıyorum. dört, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki, beş, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir. Nasıl birdeyim? dört, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki, beş, üç, iki, bir, iki, üç, bir, iki, beş, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir. Vur çek, vur çek, vur çek, dört, üç, iki, bir. Tamam mı? Böyle. O yeşillerde vur çek yapıyorum. Sarılarda uzun arpej yapıyorum. Diğerlerinde hep kısa arpej. Sarılarda uzun arpej yapmak istemiyorsam şimdi bakın. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Ben böyle gösterdim ya. Uzun atmak istemiyorum ama o zaman da seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim. Tamam mı? O kısayı da atabilirsiniz. Uzun atmak zorunda değilsiniz. Ben uzun atıyorum orada. Siz isterseniz atmayın. Şimdi söyleyerek çalacağım. Sesim için de kusura bakmayın. D M'deyim. Nerede hangi akoru geçtiğime dikkat edin, tamam mı? Seni, bakın hemen söylemeye başlamıyorum. Dörde vurup öyle söylemeye başlıyorum. Seni gördünüz mü? Üçüncü tele vururken söylüyorum. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim. Belki de biraz özledim. Nasıl bir sevdaysa ancak Kalbimi dağladım, seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki trenler geçti, yine el salladım. Belki, belkiye gireceğim orada bakın. Salladım dedim ya. Dım, bel. Şimdi salladımın D M'sinde dört, üç, iki, bir yapıyorum ya. dört, üç yaparken salladım diyorum. iki, bir yaparken iki bire vurarken belki diyorum. Hani nakarata giriyorum. Belki sen var diyeceğim ya. Nakarata giriyorum bakın. Salladım belki sen. Tamam mı? Bakın. Salladım belki sen varsın. Tamam mı? Öyle. Yani dımda giriyorum. Şimdi buraya ritim göstereceğim. Bakın buraya ritim çalarsak da ne yapıyoruz? Şimdi her akorda bir ritim atıyorum. Sadece o sarı akorlarda, sarı işaretlediklerimde iki tane ritim atıyorum. O yeşillerde A, A, Y yapıyorum. Tamam mı? A, A, Y, A, A, Y. Yani yine salladım belki. Tamam mı? A karede A, A, Y, C'de A, A, Y. Yeşillerde böyle. A, A, Y, <clears throat> A, A, Y. Aşağı aşağı yukarı. Sadece o yeşillerde öyle yapıyorum. Şimdi şarkıyı çalacağım. Söylemeden çalıyorum bakın. D M'deyim. Sarılarda iki ritim, diğerlerinde birer ritim, yeşillerde de sadece A, A, Y, A, A, Y. Tamam mı? Bir tane A, A, Y yapıyorum. <coughs> Şimdi çalıyorum. D M'deyim. A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, A, Y, Y, A, Y, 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 A, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, A, Y, A, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Bu kadar. Ne yaptım? Hepsinde bir tane ritim attım. Sarılarda iki tane, yeşillerde de vur çek vur çek yaptım. Hayır. Şimdi söyleyerek çalıyorum. Sesim için kusura bakmayın bakın. A vurup söylemeye başlayacağım. Hemen söylemiyorum. Seni bir, tamam mı? Seni bir, gördün mü? Bir vurdum öyle söylemeye başlıyorum. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim, belki de biraz özledim. Nasıl sev... Bakın burası aynı devam ediyor ya. Burada şöyle yapalım. A, Y kapat D, A, Y. Tamam mı? A, Y kapat D, A, Y, A, Y kapat D, A, Y, A, Y kapat D, A, Y, aşağı, yukarı kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Bunu yazdım bir yere, tamam mı? Bakın nasıl bir sevdaysa da ritim biraz hareketleniyor ya. Orada bu ritmi kullanalım. Ama önce ben diğer ritmi gösteriyorum bakın. Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki trenler geçti, yine el salladım. Belki salladım, belki. Tamam mı? Orada da öyle bir geçiş yapıyoruz. Şimdi diğer ritmi gösteriyorum. Kapatlı olana. Bakın. Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki trenler geçti, yine el salladım. Belki böyle de yapabilirsiniz, tamam mı? Kapatlıda ne yaptım? Nasıl bir sevdaysa ritim hareketleniyor ya, o kapatlıyı çalabilirsiniz orada. Hepsinde yine aynı mantık yapıyorum. Birer arpej, sarılarda iki arpej. En alt üstümden sanki de sadece aşağı vuruyorum. Oradaki her akorda aşağı vuruyorum. Sondaki D M'de bir ritim atıyorum. Üstümden sanki trenler geçti, yine el salladım. Belki. Tamam, böyle mantık böyle. Şimdi buraya geçiyorum. Anlamadığınız bir yer olursa sorarsınız. Şimdi geldim buraya. Buraya iki ritim göstereceğim dedim. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Ben ikisini çok sevdim. Kararsız kaldım. İkisini de göstereceğim o yüzden. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Her akorda birer tane, sarıda iki tane atıyorum. Yani sarı akorda G M'de attım, bir tane attım, bir tane daha atıyorum. Diğerlerine hep birer tane atacağım. Şimdi söyleyerek çalıyorum bakın. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın. Aa, yetmedi mi be, belki. Tamam mı? Şimdi diğer ritmi göstereceğim. Asıl sıkıntı onda. Bunda mantık basit zaten. Şimdi geçtim. Bu diğer uzun ritmi yaparsam şunu A, A, Y, Y, A, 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 Y. Bunu yaparsam ne yapıyorum biliyor musunuz? Sarıda tam bir ritim atıyorum. Yani tam dediğim bu. Attım ya. Diğerlerini ritme böleceğim. Yani D M'de A, A, C, D, Y, Y, A, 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 Y. Tamam mı? D, M'de aşağı, aşağı vuruyorum. Ritmin devamını C'de atıyorum. Y, Y, A, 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 Y. Sonra beni anlarsın dayım. G, M'de A, A, C'de yine ritmin devamı. Y, Y, A, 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 Y. Tamam mı? Onlar da ritim bölüyorum. Sadece ilk baştaki sarısında tam atıyorum. Bakın. Beni an, belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be, belki sen varsın diye. Tamam, bu ritmi çalarsak böyle. G M'de tam atıyoruz. Diğerlerini ritmi bölüyoruz. Bu kadar. Diğer kısa ritmi atarsak da her, her akorda bir ritim, sarısında iki tane. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Şarkının devamı da hep aynı gidiyor. Anlamadığınız bir yer olursa Discord'dan, Discord'dan bir yerden, yorumdan falan sorarsınız. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.